Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Ben Sena. Günün bülteniyle karşınızdayız. Bitwise Avalanche için dünyada bir ilke imza attı. Şirket AVAX'ın yüzde yetmişine kadarını stake edebilen BAVA isimli yeni E T F başvurusunu güncelledi. Bu ürün yatırımcılara hem fiyat hem de getiri kazancı sunmayı hedefliyor. Düşük ücret politikası ve ilk beş yüz milyon dolar için bir aylık tam indirim BAVA'yı geleneksel yatırımcıların radarına taşıdı. Onaylanması halinde AVAX ekosistemi için önemli bir adım olabilir. Ethereum tarafında Tom Lee'nin dikkat çeken fiyat tahmini gündemde. Bitmain kırk dört milyon dolarlık yeni alımla şirket hazinesini büyütmeyi sürdürüyor. Lee, E T H'nin iki bin beş yüz dolar civarında dip oluşturduktan sonra iki bin yirmi altı Ocak ayına kadar yedi ila dokuz bin dolar seviyesine yükselebileceğini söylüyor. Bitcoin için de yüz bin doların üzeri yönündeki beklentisini koruyor. Mega E T H U S D M için başlattığı ön satış sürecini tamamen iptal etti. Süreçte yaşanan hatalar, yanlış sözleşme bilgileri ve K Y C engelleri kısa sürede kaosa dönüştü. Yaklaşık beş yüz milyon dolarlık para toplansa da ekip tüm fonları iade etme kararı aldı. Ön satış köprüsü ana ağ çıkış öncesinden daha kontrollü bir yapıya yeniden açılacak. Bitcoin'de dibe işaret eden önemli bir sinyal aktif hale geldi. Madencilerin karsız hale gelmesiyle tetiklenen bu gösterge, geçmişte Çin madencilik yasağı ve F T X çöküşü gibi dönemlerde dip bölgelerini doğru şekilde işaretlemişti. Bitcoin seksen bir bin dolardan doksan bin dolar seviyesine toparlanmış durumda. Göstergenin yeniden çalışması yatırımcıların ilgisini arttırıyor. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.